Evet, oyuncu Ufuk Özkan, yani bu abimiz karısına, eski karısına nafaka ödediği için şikayet etmeye başlamış. Ufuk, boş yapma kardeşim. Kadınlar ölüyor, kadınlar. Her gün kadınlar ölüyor. Ne kadar kadın öldüğünün farkında mısın? Yani sen nafaka için şikayet ediyorken kadınlar ölüyor. Sen kadın düşmanı mısın ya? Bu ne biçim bir şey yani? Yani alt tarafı yüz on dört bin T L para ödüyorsun. Erkek olmanın getirdiği patriarkal ayrıcalığın yanında bu parayı ödemek hiçbir şey. Nafaka konusunun adaletsizliğini ortaya açtığınızda feministler genellikle böyle saçma şeyler söylüyorlar. Güya cinsiyetler arası eşitliği savunduğunu iddia eden feminizm ideolojisi aslında bir erkekleri sömürme, erkekleri ikincil cinsiyet haline getirme ve kadınları onların üstünde olan ayrıcalıklı bir konuma koyma ideolojisidir. Patriarkinin tam tersidir, matriarkidir yani. Yani onlara göre kadınlar ölüyor diye bu erkeklere yapılan her türlü haksızlığı meşru kılıyor.